İşte Selin Gelin'in lezzet şöleni konseptli sunum masası. Gelinimiz masasına kuğu şeklindeki şişme bardak tutucularla neşe katmış. Cipsler, şarküteri ürünleri, kuru meyveler, krakerler, peynirli börek ve çeşit çeşit tropikal meyveler gelinimizin masasındaki ikramlardan bazıları.
Selin'cim, çok değişik bir sunum masasıyla karşı karşıyayız. Tam olarak konseptin ne?
E, konseptim lezzet şöleni diyebiliriz.
Lezzet şöleni.
E, her tattan farklı farklı tatmalarını istedim gelinlerimizin.
Neler var peki?
Tropikal meyve ağırlıklı bir sofra. E, atıştırmalıklarım var. Diğer meyvelere de yer verdim. Şarküteri ürünlerim de var. Gördüğünüz gibi zaten e, oldukça zengin bir sofra ile sizi karşılamak istedim.
Kim yorumla başlamak ister hanımlar?
Ben tutamıyorum sanırım kendimi, ben başlayabilirim.
Başla.
Ee, lezzet şöleni diye adlandırıyor arkadaşımız ama lezzeti veren şey nedir? Zaten bunların hepsi hazır. İkincisi e, kaç gündür beş çayı beş çayı sıkıldım diyordun. Gerçekten bizi karşıladığın şey bu mu? Üçüncüsü de aşağıda o kadar yorulduk, yorulduk, yorulduk. Karnımız acıktı. Çok güzel bir kahve sunumu dedik. E, ama yukarı çıktık, karnımız aç kaldı yani bugün de onu anlamış olduk.
Doymayacak mısın?
Acıktık aşağıda, o kadar efor sarf ettik, oyunlar oynadık. E geldik burada hazır börek. Bizim o kadar hani beş çay diye eleştirince ben de sandım ki kendisi çok iddialı, dünya mutfağından bir şeylerle karşılaşacağız. Biz, bizim yapamadığımız şeyleri yapacak gibi düşündüm. E hep bu şekilde eleştirisine saygı duymuştum ama şu an ben o yapmış olduğu eleştirileri de kabul edemiyorum. Çünkü ben de bunların hepsini hazır alıp dökebilirdim zaten, dökmüşsün zaten. Bunlar da düzenli durmuyor şu anda.
Ama önemli olan bu yarışmada bir şeyler hazırlamak değildi, sunum ve servis önemliydi. Burası bir yemek programı değil, yirmi dört değil otuz dört çeşitte hazırlayabilirdin. Ben sadece emeğine teşekkür ettim ve zaten beğendiğimi de söyledim. Burada benim çileği nasıl koyduğumu, karpuzu, diğer ürünleri, ananası, Hindistan cevizi. Yani burada gördüğün her şeyi sunum ve model olarak değerlendirmeni rica ediyorum. Yoksa tabii ki çileğin tadına ben girmedim, muz nasıl, ekşi mi tatlı mı bilmiyorum. Dediğim gibi önemli olan E, hazırlık sürecindeki size sunumum ve gösterim şeklim diye düşünüyorum Buse Hanım.
Havuzda mıyız?
Evet, ben de aynı şeyi soracaktım. Bak Buse aynı anda aldık.
Masa oldukça renkli. Ben de bu şekilde bir konsept düşündüm. Bugün biliyorsunuz arkadaşlar size farklı şeyler sunuyorum. Yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu hafta görmediklerimizden. E, tabii ki çıkarabilirsiniz bunu bu şekilde.
Keşke bunu da sitenin havuzunda yapsaydık bari.
Buse Hanım, ben de bir şey demek istiyorum. Ee, ben görsel olarak masayı çok beğendim. Görsel olarak çok mükemmel. Benim için çok güzel. Ben çok severim. Ee, emek konusuna gelecek olursak ben emek gösterdim ve ne oldu? Bir puan aldım. Yani emek demek aslında zaten bir şeyler yapmak demek değil ki. Burada baktığımız zaman meyveler de doğranmış, meyveler de kesilmiş ve şekilli şekilli kesilmiş. Bunların içinde oturmuş uğraşmış arkadaşımız. Ben şu an yaptığı konsepte nazaran bir yorum yapıyorum.
Hı hı.
Hani normal yani güzel buldum ben masayı.
Beğendin.
Beğendim evet.
Hepsini böyle tek tek değişik değişik kestin.
Farklı. Evet.
Sen mi kestin hepsini?
Evet Buse Hanım. Şöyle göstermek istiyorum. Merveciğim e, bu ejder meyvesi.
E, bunun bu şekilde e, sunum olarak kesebilmek de zor. Belki çok fazla çeşit yapabilmişsindir ama buna becerin yoktur kesmeye. Bu da yani bir el emeği. Bunu demek istiyorum. Şöyle bırakıyorum.
Ben onları hep eşimle zaten böyle hazırlayıp yiyorum ama onları da böyle mesela bütün koymuyoruz. Ben bunu böyle mesela nasıl yiyeyim ya da gereçler buna uygun mu?
Narı bilerek e, hemen değiniyorum.
Şöyle ben de deneyeyim o zaman böyle bir.
Evet, narı bilerek bu şekilde koydum.
Sana vereyim mi?
Çünkü
Yok, ben sana vereyim mi?
Bu vallahi olur yani. Böyle zaten ortadan.
Herkes birbirine meyve. Aç ağzını.
ne güzel işte, bakın böyle birbirinizi yediriyorsunuz. Demek ki zevk alıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bugüne kadar hiç bu şekilde kimse kimseye yedirmedi. Demek ki sıcak bir sofra. Bence gayet güzel.
Sıcak değil, buz gibi bir sofra.
Ben şu an kendimi karpuzla yetindirmeye çalışıyorum. Açım.
Neden? Şunlardan ye, grisi niye?
Bununla mı doyacağım Buse Hanım?
Börek var.
Börek de hazır Buse Hanım.
Peynir var.
Ben bunlarla doymam.
Burası doymak için değil, değerlendirmek, sunum ve servis araçlarını, seti, e, dizaynı, nasıl diyeyim daha, konsepti konuşmak için. Yani doymadıysanız ben size yemek de çağırırım ama yani bu masa hiç de doyulmayacak gibi değil. Orada zeytin var, peynir var. Yani ekmek getirebilirim.
Biz günlerdir yapıyoruz yani kimse şey bu yorum yapan arkadaşlar masamızda oturup benim yemediler bile, aynen öyle.
Yemiyorlar.
Ben bir saat o evi, e, o eti dövdüm. O etin hakkı bir puan mıydı? Değil tabii ki de. Şimdi arkadaşlarım bu masaya da öyleydi böyleydi demesinin bir anlamı yok. Çok farklı bir konsept olmuş. Dediğim gibi görsel olarak bana çok hitap etti. Ben görsel olarak çok beğendim.
Tabaklar belki gözükmez. Şöyle göstereyim, çok güzel.
Evet. Aynen öyle.
Çok şık.
Teşekkür ederim Buse.
Evet, ben cidden tabak olarak takımını beğendim.
Ne?
Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ben de e, bir saat et dövmemiş olabilirim ama biz de günlerce buzluğa yaptık, hazırladık. Hem çalışırken yaptık bunları, her şeyi de dört dörtlük hazırladık. Ve ben şu anda mesela Buse'ye söylediğim şeyler için çok pişmanım. Arkadaşım almış dökmüş masaya resmen. Bana diyor ki e, bana bir verildi diyor. Hemen senden bir gün önce de bana bir verildi. Ben de inansan senin gibi et dövme alakası bile yok.
Sen sana yapılanı bana yaptın işte. Kendi sana yapılanı bana yaptın. Sen önceki günün hıncını benden çıkardın canım, kusura bakma.
Sen hiçbir şey yapmadın bize. Sen bize hiçbir şey yapmadın.
Serviste nasıl hiçbir şey yapmadım ya? O masada hiçbir şey yok muydu? Ben hiçbir şey yapmadım mı? Hiçbir şey yapmadım mı?
Masada hiçbir şey yoktu demiyorum.
Bak masada bir tek
Ben sana puanını verirken neleri, nelerden hoşlanmadığımı söyledim zaten. Karşılaman boş olmuştu.
ben karpuzu bak ben
Puanı verirken derken puan vermedin ya.
Evet yani puan vermedim bu arada.
Merve.
Ben karpuzu kesip önüne koysam bile o karpuzu kestiğim için önüne koyduğum için bir puanı hak ederdim zaten. Bu kadar basit. Ben senin önüne on dört çeşit yemek koymuştum. Evet önceki günler kadar çok çeşit değildi ama gördüğünüz yöreselde hepsi uğraştırdığı şeylerde hepsini ben tek başıma yap yani tek başıma uğraştım.
Bir yemek vardı.
Yani onun hakkı bir miydi? Değildi. Önceki gün hıncını benden çıkardım. Buraya da gelmişsin emek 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 diyorsun. Emeğe saygı duyan biri olsaydın bana bir puan vermezdin.
Bir dakika şimdi ben bir hemen arada gireceğim. Buse'ye verdiğim puandan mı pişman oldum dedin, söylediğim şeylerden mi dedin?
Buse'ye söylediğim şeylerden pişman oldum. Buse yirmi dört çeşit şey hazırlamış. Ben de biliyorum aşağı yukarı aynı sayılarda e, bir sürü şey hazırladık. E, insanları da seferber ettik. Annemiz, kayınvalidemiz.
Ben iki gün boyunca uyumadım. Benim ailem de o şekilde.
Kesinlikle ben de aynı şekilde.
Bir şey diyeceğim, biz yattık, mışıl mışıl uyuduk yani.
Merve, bir de masaya dökmüşsün, yani tabiri hiç hoş değil. Ben burada sonuçta bir emek verdim. Düzenlemeye çalıştım.
Tek tek sıralamış, koymuş. Evet.
Evet, yani e, buradan çileğin altından üzümü sarkıttım. E, karpuzun yanına e, ananası koydum, dilimledim ve bunların hepsi bir e, uğraş sonuçta. Yani bu beş dakikalık bir masa değil. Ben Ben senin bu masadan e, doyacağını ve memnun ayrılacağını düşünüyorum daha detaylı bakarsan. Ve de şuna son kez değiniyorum. Çok çeşit hazırladınız.
Aynen.
Evet, ellerinize sağlık. Ama biz burada tat değerlendirmiyoruz. Yani oturduğumuzda işte bu böreğin tadı nasıl, işte karpuz kötü mü, iyi mi, üzüm eski mi, yeni mi? Bu değil ki, sizin yemekleriniz için de geçerli. Burada servis setiniz, sunumunuz, bize e, sunduğunuz şekil, çatal, bıçak, e, bardak, bunlar önemli. Yanılıyor muyum Buse Hanım?
Doğru söylüyorsun.
Ben bunun daha az porsiyonunu kocamla maç izlerken zaten hazırlıyorum. Oturup maçımızı izliyoruz. Valla bunu da yiyoruz.
Ben şu böreklerin tadına bir bakacağım.
Ya bir dün de, dünden önceki günde şu masaya oturduğumuzda niye kimse sormuyor ya ne yersiniz?
Neyi sormuyor?
Ne yersiniz, ne içersiniz ya?
Buse iyi misin hayatım? Hepsi önümüzde zaten.
Yani.
Servis edecek bir şey yok ki.
Buse, hangisi?
Al buradan.
Yani eşit dağılım yapmaya çalıştım. Mor zeytin orada da var, önünde de var.
Buse yer misin? Buse. Buradan göndereyim elden istersen.
Yani yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda hanımlar, lütfen abartmayalım. Yiyin. Bak da ben yiyorum mesela şu an. Börekten bir hemen tadına bakayım.
Kızlar istediğiniz ve Buse'cim
O da hazır.
Ama çok güzel.
tekrarlıyorum.
Şey ben bunu marketlerde
Hazır veya e, el yapımı bir şey konuşmuyoruz zaten. Yani bunu ben el açması da yapabilirdim. Bu benim çok vaktimi almaz ama hani bu değerlendirilmiyor. Ben şimdi hazır yapınca ekstra bir puana tabi tutulmuyorum ki. Sen bu algıdan bir çıkamadın, ben anlamadım.
Ben böreği beğendim bu arada hanımlar.
Afiyet olsun Buse Hanım.
Ne oldu Buse? Yine gülmeye başladın.
Buse'cim yardımcı olabilirim.
Bugün kendimi oyun parkına gelmiş gibi hissediyorum gerçekten.
Ama benim bardağım orada, ne işi var?
şöyle bir içmek istiyorum.
Önüm cipsi burada, bardağım orada.
Tutayım, ister misin?
Aa evet.
Bunlarla beraber mi içeceğim?
Bugün böyle idare edelim artık. Ne yapalım?
Çıkartacak mıyım yoksa?
E, Nagihan'cığım sana hemen e, uzatıyorum.
Teşekkür ederim.
Merveciğim.
Bu ne bu? İçtiğimle beraber flamingo benim ağzıma gelecek yani.
Ona biraz kuvvet uygularsan çıkarabilirsin.
Ben de öyle içtim bu arada.
Hem daha hoş duruyor bence, yapabilirsiniz de.
Ben arkadaşlarım falan geldiği zaman bu arada böyle masalar kuruyorum. Böyle masaları çok seviyorum. Yani böyle hepsinden olmasa da mesela şey atıştırmalık olarak kuruyorum, yapıyorum da.
Ben de severim.
Bunu emeksiz de diyemem. Emeği de var arkadaşımın. Ben masayı beğendim.
Aslında böyle küçük küçük tek tek uğraşmak bayağı zaman harcatıyor yani gerçekten.
Evet. Daha çok zaman.
Evet Buse Hanım, zahmet.
Minik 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 uğraşıyorsun. Bir de hepsini kesmişsin.
Senin için çatal bıçak takımını soracaktım. Sen de bunları özel mi yaptırdın?
Ay ben göremedim bile çatalımı. Sen nereden gördün?
Şöyle.
Özel yaptırmadım.
Şunlar.
Ee, öyle bir yeteneğim yok veya...
Güzel. Bir tane arkadaşım çatal bıçağını özel yaptırmıştı da ondan dolayı.
Sen mi yaptırmıştın?
Evet Buse Hanım.
Evet, sen özel yaptırmadın değil mi?
Fiyatı ne demiştin?
Hayır, benim öyle yeteneklerim yok ne yazık ki.
Bir mimarı da yok.
Mimarı hiç yok.
Heh.
E, tamamen benim e, bir A V M turunda beğenişim ve alışım.
Çok şükür Buse Hanım normal biri.
E, çatal, kaşık, bıçak seti olarak e, iki bin beş yüz T L'ye aldım. E, altındaki tabaklarımı da e, altılı pasta takımı ve e, çay bardak setiyle beraber e, yedi yüz elli T L'ye aldım.
Yani bardağınla çatal bıçağın tabağı uymuş.
O normal, biz anormal miyiz?
Evet, beğendim.
Ne demek istiyorsun?
Ha, onu söyleyecektim şimdi. Hepsi nor- şey, Selin normal dedi.
Bunu açıklasana.
Size onlara anormal mi demek istedim?
Yani anormal demek istemedim ama yani bir biri diyor halım mimarı diyor. Biri diyor çatal bıçağımı yaptı, yaptırdım diyor.
Yani A V M'den gezerken almış işte.
Sen
Benim evimde mimar yok bu sanırım. Mimarı benim.
teksin.
E, bu tatlı tabakları var bende bunların küçükleri.
Evet, küçük.
Ben günlük kullanıyorum bunları. Bunlar bir milyoncu da benim bardaklarıma laf ettiniz. Sen de bir milyoncu diye adlandın. Yok, sen
Hayır.
Adlandırmadım.
adlandırmadın sanırım.
İlayda söylemişti.
İlayda adlandırdı.
Benim demek istediğim tabir aslında yani her yerde var. Hani bir milyoncu, herhangi bir mağaza, artık her girdiğimiz mağazada o bardakları o tabaklardan görüyoruz. Evet bunlardan da görüyoruz. Evet bundan da görüyoruz, bundan da görüyoruz. Ama ben şu an dedim ki bunlar birbirine uymuş dedim Buse Hanım.
Seninkilerden de yok mu ya? Ben görüyorum mesela renkli. Seninkilerden de vardı.
Senin mobilyan her yerde var ve mobilyanı özel yaptırdığını iddia ettin.
Benimkiler her yerde yok, hayır. Benimkiler her yerde yok Buse Hanım. Benimkiler her yerde yok.
Selin'ciğim şu pembe olan ne? Mor pembe.
E, zeytin.
Peki Buse Hanım ben bunu nasıl yiyeceğim?
Çatalla yiyeceğiz. Ben de deniyorum. Pek başarılı olamadım ama.
Bu sanırım şöyle servis gereçleri koymuş herhalde bunları yememiz için. İstiyorsanız bir de bunlarla deneyin.
Onunla hiç olmaz.
Onları yemen için değil, uzanamadığın masanın diğer ucundakini daha rahat alabilmen için e, şarküteri var. Eğer önünde yoksa sana ikram edebilirim.
Ben tadına baktım. Çok alışılagelmişin dışında bir tadı var.
Tropikal bir meyve.
İlk defa bunlarla cips alıyorum.
Denemenizi istedim.
Tatlı değil yani. Ee, şu neydi mi Selin'cim?
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesi. Ejder meyvesini de daha önce hiç yememiştim.
Bu yeşil olan?
Hemen ikram edebilirim.
Ama şey önünde var benim.
O Hindistan cevizi sanıyorum.
Tamam.
Kurusu. Bu Hindistan cevizi kurusu mu?
Evet, e, kurutulmuş meyve.
Merak ettim.
Bir bak bakalım.
Kızlar bakın farklı lezzetler tadıyorsunuz. Daha önce hep kısır, poğaça, bö- poğaça, börek, e, salata o tarz meze tarzında bir sunum sofralarımız vardı. Bence gayet e, lezzetli. Siz de değişik tatlar denemiş oldunuz benim sayemde.
Keşke kısır börek olsaydı da karnımız doyardı.
Merveciğim burada da rahatlıkla doyabilirsin. E, her türlü, her çeşit üründen var. Sana yardımcı olabilirim.
Tek tek hepsini dene.
Hasta olmayız en azından, biraz vitamin almış oluruz.
Vitamin.
Kış öncesi vitamin deposu.
Herhalde bunları böyle elimde yiyebilmek için koymuş.
Tabii ki rahat olabilirsin. İstediğin gibi yiyebilirsin. Çatal, kaşık, elle hiç fark etmiyor.
Selin bu sunum kaşıklarının fiyatları neydi merak ettim.
E, masada gördüğünüz üçlü set yedi yüz elli T L.
Bu üçlü
Çok şık
yedi yüz elli T L.
mü?
ama.
Evet çok şık, çok güzel.
Çok güzel.
Uyumuş da yani takımına.
Evet.
Teşekkür ederim hanımlar.
Bu da yeniliyor mu?
Yok canım, onu yemeye kalkarsan sonun kötü olur. Ee, yiyemez. <laughs>
O süs olarak koymuş.
Ha, süs olarak.
Evet.
Ha, hepsi benim önüme gelmiş böyle maşallah. Bardakların fiyatını öğrenebilir miyim?
Nagihan'cığım bu altılı ayaklı bardağımın fiyatı bin T L.
O zaman afiyet olsun hanımlar. Buradan düğün izlemeye geçeceğiz. Bakalım Selin eşiyle nasıl tanışmış, nasıl bir serüven yaşamış. Hep beraber düğün izlemede göreceğiz. Afiyet olsun.